Evet. Pontypandy'nin barbekü şampiyonu kim?
Oo, buna karar vermek o kadar zor ki.
Ben hala çok açım. Belki birazcık daha yesem iyi olur. Böylece hangisinin daha lezzetli olduğuna karar verebilirim.
Biz de yemek istiyoruz. Gerçekten çok acıktık.
Ah, merak etmeyin Bronwyn. Trevor sosislerini pişirene kadar size çoktan kral karidesleri pişiririm ben.
Bunu göreceğiz bakalım.
Şimdi gazı biraz daha açıyorum. Böylece daha hızlı pişirebilirim.
Vay canına. Bu çok akıllıca bir şey.
Akıllıca falan değil. Tek yapman gereken barbeküye biraz daha kömür eklemek. Böylece ben daha hızlı pişirebilirim.
Benim için hiç sorun değil. Ben de gaz açabilirim. Hem de en yükseğe.
Ben de bütün kömürü tek seferde boşaltıyorum. O zaman sana pişirmeyi göstereceğim. Pontypandy'nin barbekü şampiyonunun kim olduğunu birazdan göreceksin.
Aa, dostum sanırım barbeküye gereğinden fazla kömür atmışsın.
Oo, olamaz.
Oo, hemen geri çekil Norman.
Oo, itfaiyeci Sam'i arasak iyi olacak.
Oh, ah, Trevor Evans'ın barbeküsü bir ağacın alev almasına neden olmuş. Piknik alanında bir barbekü kazası yaşanmış. Umarım hepiniz bu sabahki dersi dikkatli dinlemişsinizdir.
Pekala Elvis. Görünüşe göre o sosisleri düşündüğünden erken yiyebileceksin.
Umarım hala sosis kalmıştır.
Bu yangını söndürmek için iki hortum kullanmamız gerek Penny.
Tamam Sam.
Pekala Elvis. Hadi su vanasını aç.
Ne? Sam, bak şurada o mutfak tüplerinden var ve her an patlayabilir.
İyi ki fark ettin Elvis. Biz yangını kontrol altına alırken sen de herkesi buradan uzak tutmaya çalış.
Anlaşıldı Sam. Herkes geri çekilsin lütfen.
Penny, ben yangının kalanını hallederken sen de gazlı barbeküyü soğutmak için üzerine su sıkmaya başla.
Merak etme Sam, ben hallederim.
İşte yangın söndü.
Bu da neydi böyle?
Bir uçak mı oradaki?
Yoksa James Jones uçağını yine buralarda mı uçuruyor?
Ha, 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 tamam Sam. Pekala Dolly. Önce senin güvenliğini sağlamak zorundayım. Ha, çekil!
İşte yakaladım.
Aferin sana Elvis.
Oh, hey, burada bir not var. Oh, olamaz. James'le Norman bir ağaçta mahsur kalmış.
Tom'dan seni bir an önce indirmesini istememiz gerekiyor Elvis.
Penny, sen merkeze göz kulak ol. Ben James'e uçağını kendi ellerimle vermek istiyorum.
Daha fazla tutamayacağım. Ah!
Tutunmak zorundasın. Aa, aa, bak, bak geldiler. Yaşasın!
Yaşasın!
Dayan Norman.
Onları da tıpkı Dolly'yi kurtardığımız şekilde mi kurtaracağız Sam?
Bu kez olmaz Elvis. Önce Norman'ı kurtarmamız gerek. Sonra da James'i. Sen trambolini getir. Ben de merdiveni getireceğim.
Heh, merak etme Sam.
Çabuk olun çünkü daha fazla tutamayacağım.
Ellerini bırakabilirsin Norman. Biz seni yakalayacağız.
Ah! Oh! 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 Vay canına, bu çok eğlenceliydi.
Sakın korkma James. Birazdan seni aşağı indireceğim.
Teşekkür ederim Sam. Ah.
Sanırım bu uçak sana ait James Jones.
Aa, aa, ha, evet.
Pekala, bu kez uçağını iyi bir şey için kullandığından sana başka bir şey söylemeyeceğim.
Aa, teşekkür ederim itfaiye memuru Stil. Ah, teşekkürler.
Evet, uçağını Pontypandy'ye doğru uçurman çok cesurcaydı. Hem de başını daha önce derde sokmana rağmen.
Sen ikinci kaptandın James. Benim kadar iyi sayılırdın. İtfaiye memuru Stil'den korktuğum için.
Aha, bunu tahmin etmeliydim.
Ben yalnızca James'e nasıl kullanacağını öğretiyordum.
Hayır, öğretmiyordun.
Pekala, bunu çözmenin yalnızca tek yolu var. Kumandayı bana ver lütfen James.
Sağ ol Norman. Artık uçağımı bir daha hiç uçuramayacağım.
Hayır James, birinin siz ikinize bir model uçak gerçekte nasıl uçurulur göstermesi gerek. Oh, ah evet. <laughs> Gördüğün gibi uçak bana doğru geliyor. Evet, evet, şimdi uçağı döndürüyoruz. Çabuk ol, dalışa geç.
Pek zorunda.
Dağda kaybolmuş bir çocuk var. Norman Price nereye gittiğini biliyormuş. Önce süpermarkete uğrayıp Norman'ı alın Sam.
Çizdiğim harita Derek'i bu yoldan götürmüş olmalı.
Derek buralarda bir yerlerde olmalı.
Sireni kapatsak daha iyi olacak. Böylece belki sesini duyabiliriz.
İmdat! İmdat! İmdat!
Ah, dinleyin. Galiba Derek'in sesini duydum.
Yardım edin! İmdat! İmdat!
Sakın kıpırdama Derek. İtfaiyeci Sam seni kurtarmaya geldi.
Uçurum sağlam görünmüyor. Çocuğu elimizden geldiğince çabuk kurtarmamız gerek. Tıpkı anahtarı çıkardığımız gibi Elvis. Sadece bu kez kancayı ben tutacağım. Pekala Elvis, vinci sen kontrol et. Ve Penny, sen de ona yol göstereceksin.
Tamam itfaiyeci Sam. Pekala, yavaş ol Elvis. Neredeyse vardı. Aa, şimdi dur. Mükemmel.
Pekala, bana tutun Derek. Birazdan ikimiz de yukarıda olacağız.
Ah, ah, teşekkür ederim.
Sam deriye ulaştı Elvis. Şimdi yukarı çıkarmaya başla. Yavaş ol.
İşte geldik. Hiç sorun yaşamadık. Norman, senin Derek'e söylemen gereken bir şey yok mu?
Özür dilerim Derek. Çiçeklerle ilgili hikayeyi ben uydurdum ve harita çizerek seni kandırdım. Sadece annemin tek şirininin ben olduğumu düşünmesini istemiştim. Senin değil.
Önemli değil. Seni anlıyorum. Aslına bakarsan bu çok eğlenceliydi.
Demek beni affediyorsun. Aa! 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 Harika. Demek şaka oyuncağın var.
Hadi sizi iki şakacı, artık eve dönme vakti geldi.
Biz de pastama geri dönebiliriz. James. Aa, bakıyorum da buraya Sam'in ismini de yazmışsın.
Evet. Çünkü o da her gün insanları kurtarıyor. Ayrıca Jüpiter'i de genellikle o kullanıyor. Ama artık seni orada göremeyeceğiz ha?
Ha, evet. Ee, sanırım öyle. Sam, dur!
Acil durum neymiş?
Ormandaki birkaç ağaç alev almış. Daha da yayılmış olmasından endişe ediyoruz.
Oo, durum ciddiye benziyor. Belki ben de sizinle gelip yardım etsem iyi olur.
Peki ya televizyon programı ne olacak?
Ben her şeyden önce bir itfaiyeciyim, unuttun mu?
Vay canına.
Bu itfaiyeci Sam.
Ve işte Tom da geliyor. Harika.
Siz iyi misiniz?
Ben kendimi yorgun hissediyorum. Belki bir sandviç iyi gelebilir.
Oh, şimdi olmaz Norman.
Sanırım artık televizyon programına yetişmek için çok geç kaldın Elvis.
Tabii helikopterle gitmiyorsan. Hadi atla Elvis.
Oh vay canına. İşte bu muhteşem. Tıpkı gerçek bir yıldız gibi.
Elvis, bekle. Gitarını unutuyorsun. İyi şanslar. Hepimiz seni seyrediyor olacağız.
Teşekkürler. Yarın sabah yeniden merkezde görüşürüz.
Aa! Bu sersem kuş benim bütün sandviçlerimi yedi.
Ah, bu bir kırmızı başlı sallanan çalı bülbülü. Sakın kıpırdama Norman, sakın.
Ve şimdi de Pontypandy'den buraya gelen konuğumuz Elvis Cridlington.
Bu şarkıyı Pontypandy'deki bütün dostlarıma adıyorum. Özellikle de itfaiyeci Sam'le Penny'e ve elbette dünyanın en iyi arkadaşı itfaiye memuru Steele'e adıyorum.
Bunu duydunuz mu millet? Elvis benim adımı söyledi.
Her gün dilimde bir şarkı ama yardım işin başı. İtfaiyecilik tam benlik, yardıma koşarken söylerim şarkı. Oo.
Oh, aferin sana Elvis.
Depodaki yakıt bitmiş. İyi ki tekneye bir yakıt bidonu daha koymuştum.
Abi balık tuttum. <laughs> Evet.
Oh. Ha, Tamam, e. O zaman makarayı çekmeye başlayın itfaiye memuru. Aa!
Oh, balık
Aa, olamaz, yangın var. Aa, yangın.
Oh, geri çekil Charlie. Bölgeyi güvenlik altına alalım. Bunu yangının alt tarafına doğru tut.
Hmm. İyi iş çıkardın Charlie. Oh, motor alev almış. Görünüşe bakılırsa yardım çağırmalıyız.
Denizde yangın çıkmış. Charlie ve itfaiye memuru Steel denizde kalmış. Sen benimle gel Penny. Sen burada kal ve merkeze göz kulak ol Elvis. Denizde bir yangın çıkmış.
Tamam Sam. Kolay gelsin.
Tam yol ileri Penny.
Sıkı tutun Sam.
Merhaba Charlie. Söyler misin burada ne oldu?
Ne yazık ki bunların hepsi benim hatam Sam.
Dünyanın en iyi denizcisi olmayabilirsiniz efendim ama kriz sırasında soğukkanlı olacak biri varsa o da yalnızca sizsiniz. Aa, görünen o ki bir şey yakaladık.
Oo.
Şu balığa bir bak.
Evet, bunu karaya çıkarmak saatlerimi aldı.
Neden balığı kafeye götürmüyoruz ki? Bence bu herkese yeter.
Harika bir fikir.
Az önce Elvis'i aradım. Bana acil bir durum olduğunu söyledi. Ben de göreve hazırım. Hayır! Keşke aynı şeyi kamyonetim için de söyleyebilseydim.
Norman Price. <laughs> Tahmin etmiştim.
Merhaba itfaiye memuru Steel.
Lütfen oğluma yardım edin.
Sizce onu oradan kurtarabilecek misiniz?
E, geri çekilin biraz, bana biraz yer açın lütfen. Bu bana bir seferinde kafasını çiftlik kapısına sıkıştıran çocuğu hatırlattı. Tabii onun kafası daha çok böyle sıkışmıştı. U, a, ru, e, u, olamaz. Hayır, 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 hayır. Yardım edin. Sıkıştım sanırım. Evet, çıkarın beni. Oh, ah, ah, yavaş. Hayır, dokunma. Ne yapıyorsun?
Kulakları yüzünden gördünüz mü? Benimkilerden bile daha büyük.
Oh, ama bu saçmalık. Gerçekten yardıma ihtiyacımız var.
It's been a bad, bad day from the moment I awoke. I lost my hat, tripped over my cat, and then my leg got broke.
Ne? İtfaiye memuru Steel de kafasını parmaklıkların arasına sıkıştırmış ama... Ama... Ama Sam'le Penny henüz dönmediler. Burada sadece ben varım ve hiçbir şey yapamam. Yoksa yapabilir miyim? Başı dertte olan insanlar var. Bir şeyler yapmak zorundayım.
Nina, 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 Nina.
Ah bakın.
Aa, bu Elvis.
Cridlington mı?
Görev için buradayım ve harekete geçmeye hazırım.
Oo, en sonunda.
Endişelenmeyin. Birazdan sizi oradan çıkaracağım. Trevor, bana büyük penseyi getirir misin? Venüs'ün arka tarafında.
Ah, tamam Elvis.
Önce kadınlar ve çocuklar.
Oh, benim küçük bebeğim. Oradan kurtuldu.
Ee, şimdi de beni annemden kurtarmanı istiyorum Elvis.
Ah evet, harika. İşte bu kadar, evet. Ee, bu olay ikimizin arasında kalsın, olur mu Cridlington?
Anlaşıldı itfaiye memuru Steele.
Her şey yolunda mı?
Oh evet. Her şey yolunda. Elvis sayesinde.
O bir kahraman Sam. Muhteşem bir itfaiyeci.
İtfaiyeci Cridlington her zaman harekete geçmeye hazır Sam. Bacağı kırık olsa bile.
Hayır.
Ha, demek bunu yapamıyorsun. Çünkü korkuyorsun.
Nedeni fişeği ateşleyemeyeceğimden korkmam falan değil Norman. Yalnızca bunu yapmak istemiyorum. Beceriksiz olduğumu düşünmen umurumda değil, anladın mı?
İmdat!
Aa, duydun mu? Biri bağırıyor.
İmdat! İmdat! Burada kaldım.
Ses uçurumun oradan geliyor. Hadi.
İmdat! İmdat! Yukarıdayım.
Aa, bu Penny.
Ah, iyi ki buradasınız çocuklar. Burada kaldım.
Birimizin koşup yardım çağırması gerek.
Bir dakika. Sen elinde ne tutuyorsun Mandy?
Oh, bu bir fişek.
Ne? O oyun oynanacak bir şey değildir.
Az önce bulduk. Ve şimdi de itfaiyeci Sam'e vermeye gidecektik.
Aferin sana ama şu anda o fişeğe ihtiyacım var. Mandy, onu yukarı bana doğru fırlatır mısın?
ben Mi? Ah, tamam.
Harika atıştı Mandy.
Vay canına.
Oh, vay canına.
Buna gerçekten inanamıyorum. Nerede? Nerede bu fişek? Fişek? Aa, uçurumun oradan geldi. İtfaiyeci Sam'i arasam iyi olacak.
Oh, uçurumdan bir yardım fişeği fırlatılmış. Tom bir yardım fişeği görmüşsem uçurumda birinin başı dertte. Tom helikopteriyle sizi orada karşılayacak.
Ah, nihayet işte Tom geldi.
İtfaiyeci Sam geliyor.
Penny burada. Uçurumda mahsur kaldı. Ona yardım etmemiz gerek.
Merak etme Mandy, onu kurtaracağız. Tom, ikili kemerleri indirmeye başla.
Anlaşıldı Sam. Hemen oraya geliyorum. Yani indiriyorum.
Tamam Tom, yukarı kaldırabilirsin. Yavaş ol lütfen.
Yaşasın!
<laughs> Yaşasın!
<laughs> Penny'yi kurtardık.
Harikaydın Sam.